Herkese merhabalar. Şimdi tarifimize bir su bardağı yoğurt ve iki yemek kaşığı on gram granül kahvemizi çırparak başlıyoruz. Kahvemiz yoğurdumuzun içinde iyice eriyene kadar şu şekilde çırpıyoruz. Gerçekten muhteşem bir lezzet çıkacak ortaya. Tamamen şimdi kahvemi şu şekilde eritiyorum yoğurdumun içerisinde. Şöyle gördüğünüz üzere iyice eridi kahvem yoğurdumun içerisinde. Şimdi bu karışımı bir kenara alıyorum. Şöyle bir çırpma kabımın içerisine iki tane yumurta ve bir su bardağı şekerimi koyup mikser ile iki üç dakika çırpıyorum hemen. Şimdi çırpma sesi olmasın diye videomu kapatacağım. Şöyle bir göstereyim size. Hemen durduruyorum. Çırptığım yumurtalı şekerli karışımımın içerisine yarım su bardağı su ilave ediyorum şöyle. Pardon, süt ilave ediyorum. Ve yarım e, çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ. Zaten malzemeler bölümünde yazacak. O yüzden yanlış telaffuz ettiysem ettiğim için özür dilerim. Yarım su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ ilave etmiştik karışımımıza. Şimdi şöyle bir paket on gram hamur kabartma tozu ilave ediyorum. Ve iki su bardağı unum var. Tüm malzememi tekrar çırpıyorum şimdi. Şu şekilde karışımımız hazır. Şimdi içerisine kahve ve yoğurt karışımımızı ilave ediyoruz. Şu şekilde. Ve hepsini bir spatula yardımıyla, yardımıyla iyice karıştırıyoruz. Ve iyice sıyıralım. Şimdi hepsini şöyle iyice karıştırıyoruz.
Böylece karışımımız hazır hale gelmiş oldu. yirmi üç santimlik kelepçeli bir kek kalıbımın içerisine önceden yağlı kağıt serdim. Şimdi şöyle kenarlarını bir margarin veya tereyağı ile yağlıyorum. Dibini de biraz yağlıyoruz. Gerçi yağlı kağıda yapışmaz ama her ihtimale karşı. Kenarlarına biraz un da serpebilirsiniz, içine, kenarlarına. Şu şekilde de kalıbımı yağladım. Şöyle içerisine hafif un serpiyorum. Ve şöyle her tarafına dağıtacağım. Fazla unumu da alacağım kalıptan tabii. Şöyle kenarlarına da gelmesini istiyorum. Kalıbımızı bu şekilde yağladık, unladık. Şimdi karışımımızı içerisine döküyoruz. Tüm karışımımı şu şekilde kek kalıbıma döktüm. Şöyle biraz vurarak şöyle hava kabarcıklarını çıkartıyorum. Şimdi biz yüz seksen derece fırına otuz otuz beş dakika kadar pişmeye gidiyoruz. Çırpma kabıma iki yüz mililitre krema koydum ve üç yemek kaşığı pudra şekerim var. Şimdi bu karışımı çırpacağım ve soğuyan pastamızın üzerine süreceğiz. Şöyle çırpıyorum, kapatıyorum üzerine. Bu şekilde pastamızın üzerine süreceğimiz kremamız da hazır. Şu şekilde şöyle göstereyim. Pastamızın üzerine süreceğimiz kremamız da hazır. Pastamızın tabanı şimdi fırında yüz seksen derecede otuz beş dakika kadar pişti. Şimdi soğuması için bekleme işlemine geçiyoruz. Oda sıcaklığına gelene kadar soğutacağız. Kekimiz soğudu. Oda ısısına geldi. Şimdi şöyle kalıbından çıkartıyorum kekimi. Şöyle bir bıçağım ile üzerini şöyle kesiyorum. Şu kestiğim parçayı şöyle tabağıma alıyorum. Şimdi üzerine kremamızı süreceğiz. Şöyle döküyorum. Kahveli nefis bir pasta yapıyoruz şimdi. Her yerine bir fırça yardımı ile kremamı şöyle süreceğim.
Şöyle bir yumurta fırçasıyla da yayıyorum. Ya da kaşığın tersiyle de olabilir. Her yerine gelecek şekilde kremamın tamamını pastama süreceğim. Ve biraz kremamı dolapta soğutacağım. Pastamın üzerinden aldığım parçayı da daha sonra üzerine tekrar süslemede kullanacağım. Bu kahveli pasta gerçekten muhteşem bir lezzet oluyor. Şimdi her yerine şu kremayı yedirelim. Şimdi kremamı sürdüm. Pastamı tekrar kalıbına koyuyorum. Yanlardan taşma yapmasın diye. Ve buzdolabında biraz soğumaya götürüyorum. Pastamız soğurken ben de üzerinden aldığımız kekimi isterseniz elinizle de koyabilirsiniz. İsterseniz şöyle rondoyla da çekebilirsiniz. Üzerine süslemek için rondomdan şöyle çekeceğim. Şöyle kekimi rondodan çektim. Pastam dolapta soğuduktan sonra üzerine süslemede kullanacağız. Pastamız dolabımızda biraz soğudu. Şimdi üzerine şöyle rondodan çektiğimiz kek kırıntıları ile, kahveli kek kırıntıları ile tamamını kaplayacak şekilde süslüyoruz. Çok yumuşacık, nefis bir pasta oluyor. Herkese tavsiye ederim. Yani her gün olsa çayın kahvenin yanında her gün yenir denilen cinsten. Pastamı şöyle servis tabağıma aldım. Nefis, yumuşacık bir pasta. Herkesin yapmasını tavsiye ederim. Yapan, deneyen herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz onlar da bu lezzetlerden mahrum kalmazlar. Ve sizler için şimdi şöyle pastamdan bir dilim servis ediyorum. O kadar yumuşacık, ağızda dağılan kahveli güzel bir pasta ki lütfen bunu bütün sevdiklerinize yapın ve yedirin. Şöyle çıkartayım bir dilim. Şöyle nefis. Dokusunu göstermek için şöyle sizler için pastamı kestim. Yapın, deneyin, yiyin, yedirin. Afiyetle kalın.